1.04 promil alkolle direksiyon başına geçen bir avukat denetim görevindeki polislere zor anlar yaşattı. Kimlik vermeme inadını şova dönüştürdü.
Diğer kişi ilgilendiren bir durum yok. Aracı da araç sahibi gelip otoparkta.
Tehdit mi ediyorsun bir şekilde polis memurunu?
Hayır, hayır, estağfurullah polis bey.
Oğlum ben bu kişiyi 50 kere...
Memur bey.
Oğlum konuşma.
Oğlumlu falan konuşma. Oğlum la bana vur la kafama sık lan.
İçki içip direksiyon başına geçti. Sarhoş avukat polisleri canından bezdirdi.
Ben sana demedim mi? Bu arabayı oraya çek.
Tamam, çekiciyle göndereceğim, merak etme.
Çekiciyle çekiyoruz biz amirim. Siz yasal işleminizi yaptınız.
Yasal işlemi de yapacağım, merak etme.
Görüntüler Show Haber WhatsApp ihbar hattına Kocaeli'den gönderildi. Avukat olduğu iddia edilen bir sürücü denetime takıldı.
Olan oldu Deniz, tamam. Tartışmaya gerek. Tamam otur. Otur arabaya geç. Geç sen. Geç otur kardeş arabaya. Otur otur, geliyorum ben.
1,04 promil alkollüydü. Kimlik isteyen polise zorluk çıkardı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim oralarda bir laf var. Ben Yozgatlıyım. Sen denk gelmemişsin. Benim Ümit.
Doğrudur. Kameram açık. Söyledikleriniz kamera kaydı altında, bilginiz olsun.
Polislere gözdağı vermeye kalktı. Kafama sık diyerek provoke edip durdu.
Tehdit mi ediyorsun bir şekilde polis memurunu?
Hayır, hayır, estağfurullah polis bey.
Oğlum ben bu
Memur bey.
Oğlum
Oğlumlu falan konuşma. Oğlum la bana vur la kafama sık lan. Kafama sık la. Oğlum ne lan? Kafama sık lan. Kafama sıksana oğlum. Ne? Polis. Kafama sıksana oğlum. Sen kimin?
Yanındaki arkadaşı da onu sakinleştirmekte zorlandı.
Deniz otur.
Delikanlısınız ya.
Kafamıza sıkılan adamız değil mi?
Hadi kafama sık. Hadi sıksana kafama.
Sen de vatansever oluyorsun.
Polis kafama sık.
Polise bu şekilde konuşacaksın, vatansever.
Kafama sık. Polis kafama sık.
Niye sıkayım kardeşim senin kafana?
Haydi bakalım.
Avukata cezai işlem uygulandı.